Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz zaman dilimi içerisinde biliyorsunuz ki sandık açılımlarıyla dolu bir süreç geçirmiştik. Şimdi bugün itibariyle tekrardan bizim karşımıza görmüş olduğunuz gibi hazine avı etkinliği geldi arkadaşlar. Bir hafta sürecek. Daha doğrusu bir hafta on beş saat diyor şu an. Gündüz saatlerinde gelmişti bu açıkçası. sekiz gün gibi düşünebiliriz. sekiz gün sürecek bir etkinlik bizim için şu anda burada. Biliyorsunuz ki bilmeyen arkadaşım yoktur diye tahmin ediyorum. Artık hepimiz alıştık buna. Buradaki görevlerimizi yerine getiriyoruz. Benim burada alınan bir diyor, iki, üç bunları alacağız arkadaşlar. Ve yani içeriğinden ne çıkacak, ne edecek açıkçası bilmiyorum. Diğer hesabımda iki bin sekiz yüz tane ışıltılı cevher diyeceğim ama ışıltılı değildi. Çok özür dilerim. Şuradan tekrardan bir bakalım ne verdiğini. Hep parlak cevher miydi bu? Evet, parlak cevher. iki bin küsür tane parlak cevher geldi. Onun dışında bu hesabımıza görmüş olduğunuz gibi neymiş bu? Kudretli lezzet ve aynı zamanda da güç pankekleri geldi. Şimdi bir tane kaldı. Bunu değerlendireceğiz. Bakalım son sandığımızda bize neler verecek. Özellikle sandık için gireceğiz. Çok fazla üç yıldız. Yani şu anda tabii ki burayı efsane lige taşıdık arkadaşlar demiştim. Hesapları efsane lige doğru taşıyorum demiştim. Onu başardık <laughs> ama durmak gerçekten zor. Onu söyleyebilirim. Hani sürekli savaş lazım. Benim de zaten kahramanlarım ciddi anlamda yerlerde. O yüzden birazcık zorluk çekmiyor değilim. Yalan söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Bu arada klan kaleleri vesaireleri dolu olduğu zaman işlerim açıkçası biraz daha zorlaşıyor. Şimdi bizim burada hedefimiz, amacımız tabii ki de öncelikli olarak üç yıldız almaya çalışıyoruz. Ama ve lakin hani alamazsak burada en azından biz şunu yapmaya deneyeceğiz. Bu ödülleri toplayalım arkadaşlar. Yani bu sandıkları bir almaya çalışalım. Bakalım neler olacak. Benim asıl istediğim o. Şu anda sizinle onu yapıyoruz. Son bir tane, eğer buradan bir sonuç çıkartabilirsek bizim için çok bomba olacak. Buraları bir alalım. Şuraları bir temizleyelim. Ondan sonra zaten yolumuza bakacağız arkadaşlar. Şimdi şuraları da temizlerken biz içeri geldik. Şuraları biz bir temizleyelim. Buralar bizim için daha önemli. Şimdi burada çok akıllı bir davranış yapmamız lazım. Hemen geri çekip burayı alacağız. Şimdi şuradan ejderlerimizi bir salalım arkadaşlar. Bunları bir şuraya gömçürtelim. Ondan sonra koruyucuya atalım. Barbar kralı yukarıdan verelim. Minyonu da buraya koyup balonu da koyduğumuzda selamın aleyküm. Şuradan kenardan doğru şu şöyle bırakalım arkadaşlar. Çalıştırıp ondan sonra orayı aldıktan sonra içeriye doğru gelirse şunu da bir çalıştıralım. Önünü erkenden temizlesin. Şu koruyucunun özelliğini bir aktif edelim bakalım neler olacak. Onlar zaten orayı bir temizlerler diye tahmin ediyorum. Bu arada belediye binası bize orada sıkıntı yaratacak. Minyonun özelliğini daha kullanmadım. Onu bekletiyorum arkadaşlar. Biraz daha içeri girmesini bekliyorum açıkçası. Bakalım neler olacak. İçeri doğru ilerlerse çok güzel olacak. Minyonun özelliğini şu anda kullandığım belediyeyi alacağız gibi görünüyor. Aynen. Ejderlerimiz de geldi. Orada monolitimiz var. Monolit bize birazcık bir sıkıntı yaratabilir. Barbar Kral dışarıda hala daha gitmeye devam ediyor. Canımız ne alemde? Canımız birazcık düşük. Yapacak bir şey yok. O ah be, alamadık onu. Eğer ki oradan monoliti alsaydık ki şurada bir tane kaldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Eğer onu da alabilmiş olsaydık işimiz çok daha kolay olmuş olacaktı. Sağlık olsun. Hiç önemli değil. Bu arada dediğim gibi ben klan kalesine destek almadan genelde saldırıyorum. Aslında almam gerekiyor ki Savaşın seyri değişsin. Yani balonun içinden çıkan yardımcı birlikler gerçekten çok işe yarıyor arkadaşlar. Burada zaten Barbar Kralı kaybettik. Evet, şimdi geri geleceğiz. Bakalım üçüncü sandığı alabiliyor muyuz? Bakalım. Alamadık. üç yeni sandığa on beş saat diyor. Şimdi buradan bir tane alacağız ama o sonuncuyu alamadığımız için bir saniye bu arada. Ordumuz hazır mı? Hazır. Şöyle bir şey deneyeceğim. Bakalım. Direkt sandığın tek olduğu mu var yoksa üç tane sandık mı var içerisinde? Burada soru işaretli bir tane var burada. Soru işaretli var. Bir tane daha olması lazım burada. Buna şöyle bir şey yaparız arkadaşlar. Sandığa oynayacağım direkt burada. Tamam. Onu aldık arkadaşlar. Şimdi buradan bir tane şuna bırakırız ama o onu alır. Buradan da bunları bırakırız. Çok güzel bir şekilde balonumuzu atarız. Koruyucumuzu atarız. Şampiyonumuzu da salarız arkasına. Minyonu da atarız arkadaşlar. Şöyle bir ilerleriz. Bakalım neler olacak. Bakalım neler olacak. Çok merak ediyorum. Şunu da bir çalıştıralım. Hiç sıkıntı değil. Bakalım zaten biz aldık. Aynen gördüğünüz gibi sandık kenara sağ alt köşeye geldi. Biz sandığımızı garantiledik. Şu anda bizim için en önemli olan bu arkadaşlar. Şuradan da şampiyonu tekrardan biz görünmez hale getirelim. Şampiyon temizliğine devam etsin. Güzel bir şekilde ilerleyeceğine ben inanıyorum. O belediyeyi alacağız biz. Hiç sıkıntı yok. Belediyemizi aldık. İleriye doğru gideceğiz. Şunu alalım. Bunu da alacağız oradan. Hiç sıkıntı yok. Onu da aldık. Şunu da kapatalım. Hiç problem yok arkadaşlar. Burayı da alıyoruz. Hatta şunu şöyle yapalım. Sola doğru gitti. Gitsin. Önemli değil. Biz şu anda bütün sandıklarımızı aldık. Biz burada zaten ne yapacaktık? Sandık deneyecektik arkadaşlar. O yüzden bizim için gerisi önemli değil. Ne ganimet ne buraya tutunmak. Şu anda bizim için o sandığı <laughs> almak her şeyden daha önemli. Hatta ve hatta şunu şuradan pıst alalım arkadaşlar. Başka bir yerde bir şey kaldı mı? Kalmadı. Şuradan kara iksiri habbesini de alalım diyeceğim ama bu savunmalara gidecek. Savunmalara gitsin. Şuradan bir ruhunu şad etsin. Biz de yolumuza bakalım arkadaşlar. Bakalım bize sandıktan ne çıkacak. Dediğim gibi gündüz açıkçası yaptığım savaşlar karşılığında çok fazla bir şey alamadım. Sizlere neler çıktı bunu da merak ediyorum. Yorumlar kısmına mutlaka bırakın mesajlarınızı. Oradan da bir bakalım sizlere neler geldi. Bana hiçbir şey gelmedi açıkçası. Bir tek dediğim gibi ışıltılı cevherim geldi. Şimdi şuradan hızlıca ödülümüzü al diyelim. Sandığımız geldi. Bir tane bastık. Bir şey yok. Bir tane daha. Onda da bir şey yok. Bir tane daha Ender dedi. Bir tane daha dedik. Ender'de kaldı arkadaşlar. Ne geldi? Işıltılı cevher. Güzel. En azından bu tarz şeyleri vermesi bizim için daha iyi. Burada iki. İki tane daha hakkımız varmış arkadaşlar bu arada. Güzel. Bunları zaten yapacağız. Hiç problem değil. Dediğim gibi arkadaşlar bu sandıklar daha önce de gelmişti biliyorsunuz. Güzel şeyler vermişti. Kıyafetler verilmişti. Cevherler gelmişti. İşimize yarayacak. Savaş içerisinde işimize yarayacak. Çok pardon. Telefon sesi açık kalmış. <laughs> Bu arada dediğim gibi hani bayağı işimize yarayacak şeyler geldi. Savaşların içerisinde birlikleri geliştirebileceğimiz, hayvanları geliştirebileceğimiz bir sürü özellikle bize şeyler gelmişti. Yani o yönden bayağı faydası olmuştu. Yani umuyorum ki sizlere de bu sefer gerçekten güzel şeyler verir ve sizler de en azından bu sefer Bunlardan gerçekten düzgün bir şekilde faydalanabilirsiniz. Dediğim gibi neredeydi? Buradaydı. Bizim şu anda yedi günlük bir sürecimiz var arkadaşlar. Bu yedi günlük süreçte zaten yani yedi sefer biz bunları kullanacağız. Yani üç kere yedi yirmi bir. yirmi bir kez biz sandık açacağız arkadaşlar. Yani bu sandık açıkçası açılımı bizim çok işimize yarayacak. Ondan dolayı bunu unutmayın, ihmal etmeyin. Savaşlarınızı her gün yapın, değerlendirin ve güzel şeyler inşallah alın. Yine söylediğim gibi güzel bir şey çıkarsa veya çıkmazsa bunları yorumlar kısmından mutlaka yazın arkadaşlar. Oradan bir istişaresini yapalım. Evet arkadaşlar, böyle kısa bilgilendirme amaçlı yine bir videomuz oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bu videoya bir like atmayı lütfen unutmayın. Eğer kanala abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Bundan sonra canlı yayınlarımıza yine her <laughs> seferinde söylüyorum ama birazcık aksilikler oldu, onlar oldu, bunlar oldu derken şimdi tekrardan yolumuza gideceğiz. Ekiple tekrardan bir oturacağız, konuşacağız. Nasıl bir şekilde yol alacağımızın bir toplantısını yapacağız diyeyim ben size. Ondan sonra tekrardan canlı yayınlarımıza hızlı bir şekilde ilerleyeceğiz. Her şey çok daha güzel olacak arkadaşlar. Evet, böylelikle de bu videonun sonuna gelmiş olduk. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Loading, loading, track with the lyrics like I'm bowling, bowling. Keep pushing on, keep rolling, rolling. Didn't wanna listen, but I told him, told him one more time.